Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Daha önce burayı tanıtmıştım. Ancak tekrar geldim. Nedenini açıklayacağım arkadaşlar birazdan. 500 metrekare arsa içerisinde 4+1 lüks bir villa. Lüks bir villa. Gördüğünüz gibi geniş bir havuzu var. 35-40 metrekare büyüklüğünde. Ev zaten görüntüsü falan çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa. Peyzajına harcanan rakamı ben biliyorum. Normal bir villanın maliyetine peyzaj bakımı yapıldı. Gördüğünüz gibi çok geniş bir bahçe alanımız var. Burada bir alanımız var. İstenirse üstü kapatılabilir. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçe alanı. Duşumuz var burada. Araç park yerimiz var. Her şey var bu evde. Her şey var. Bu villada her şey var arkadaşlar. Fiyat daha önceki videolardan hatırlarsınız ama fiyat bilgisi için aramanız lazım. Aramanız lazım. Güzel bir haber verebilirim aradığınızda arkadaşlar. Sadece bu kadar söyleyebiliyorum. Çünkü herkese açık bir video yayınladığımız için bazı şeyleri konuşamıyoruz. Bunlar için aramanız gerekiyor. Alt tarafta yorum kısmında yazıyorlar fiyatını neden söylemiyorsun? Söyleyemiyorum demek ki. Yani bunları da değerlendirmek lazım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir villa. Çok çabuk hızlı bir tanıtım yapacağım. Çok hızlı bir tanıtım yapacağım. Zaten daha önceki videoları da izlersiniz isterseniz. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Gayet geniş. Buradan salondan çıkabiliyoruz. Böyle bir bahçe terasımız. Buradan bir göster istersen. Rüzgarlı bir hava. Sesim zor anlaşılıyor olabilir. Bazı cümleler duyulmuyor. Çünkü mikrofon rüzgar engelleyicisi yok. O yüzden bazı sesler rahatsız edebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Taş kaplama yapılmış. Çok şık bir biçimde. Taş kaplama yapılmış. Spotlar konulmuş. Sabit camlar bırakılmış. Bahçe alanı çok geniş. Çevremizdeki villaların satış rakamları 4,5 milyon civarında. Gördüğünüz gibi geniş bir bahçe alanı. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Şu an elektrik olmadığı için panjurları açamayacağım ama evin içine bayılacaksınız. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim. Bence Didim'in en iyi evlerinden bir tanesi. Alıp oturmak istiyorum diyorsanız bu evde oturursunuz. Bu evde oturursunuz. Huzurla da oturursunuz. Şimdi girdik. Güzel bir koridor var. Koridorun sağ tarafında bir banyo lavabo, sol tarafında bir odamız, karşısında salonumuz, salonun köşesinde de mutfağımız var. Geniş bir banyo lavabomuz var arkadaşlar burada. Onun çaprazında kullanışlı bir odamız var. Yerler mermer görünümlü seramik. Buradan ayrıca dışarıya da çıkışımız mevcut. Klima tesisatımız hazır. Kapılar lake, mat, beyaz çerçeveleri. Antrasit gri. Bu çerçeve takılacak. Burada bir eksik, bazı eksikler olabiliyor. Sıfır evlerde olabiliyor. Bunların hepsi tamamlanacak. Ve geniş bir salonumuz var arkadaşlar. Muhteşem bir salon. Muhteşem bir salonumuz var. Gerçekten çok geniş, güzel bir salon. Merdivenimiz burada. Merdiven altı depo alanı olarak kullanılabilir istenirse. Buradan yine bahçe alanına çıkışımız mevcut. Çok geniş bir bahçe alanımız var burada. Hatta orayı da gösterelim.
Veranda yapacaksanız burayı yapın arkadaşlar. Mükemmel bir alan. Atın masanızı, sandalyenizi. Burası mutfak çünkü. Mutfaktan da çıkabiliyorsunuz. Servis yapılabilir. Daha rahat olur. İstenirse oraya bir bar yapılabilir. Bir bar yapılabilir. Bar sandalyeleri konulabilir. Havuzun başına çok güzel olacaktır. İstenirse ileri tarafa bir ateş çukuru yapılabilir. Bunlar olabilir. Olabilecek şeyler. Çünkü arsamız buna müsait. Geniş bir arsamız var arkadaşlar. Geniş bir arsamız var. Ve mutfak kısmı, köşe kısmı alınmış. Mutfak köşeye alınmış. Ne diyoruz? Fiyat için aramanız gerekiyor. Fiyat için aramanız gerekiyor. Arayın konuşalım. Çok zor bir durum değil. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Arayın konuşalım. Bu kadar söyleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi çerçeveleri antresit gri. Tabii ki mat beyaz arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Siyah bir granitimiz, siyah bir seramiğimiz var. Gayet güzel olmuş. Mutfağımız da çok şık. Buradan iki tane de çıkışımız var. Buradan servis yapabiliriz istersek oraya. Gayet güzel. Güvenlik kamera kayıt cihazı ve benzeri şeyler için merdiven altı değerlendirilmiş. O da çok şık olmuş. Güzel olmuş. Merdivenimiz de çok geniş. Burada sabit bir pencere bırakılmış köşeye. Ama filmli bir cam olduğu için sürekli güneş alıyor orası. Üst katta ne var? 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda böyle geniş bir antremiz var arkadaşlar. Yukarıyı da bir gösterir misin? Merdiven boşluğunu bak, çok güzel gözüküyor burası. Işık geldiğinde, yani ışık olduğunda, elektrik olduğunda daha da güzel gözüküyor. Çünkü burası yıldız gibi böyle bir desen verilmiş. Çok şık. Burada bir odamız var. Çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yine klima tesisatımız mevcut. Gayet geniş arkadaşlar. Bakın burada da yapılan evler var. Bakın burası da yeni yapıldı. Fiyat 4,5 milyon civarında düşünülüyor. Ne dedik? Siz burası için arayın beni. Zaten herkesle neredeyse tanıştık telefonda. Tanışmadıklarımızda da tanışmış oluruz. En fazla tanışmış oluruz. Burada da geniş bir oda var. Panjuru açamadığımız için gösteremiyorum. Buradan gösterelim. Ebeveyn banyolu bir oda. Burası da geniş bir oda arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir oda. Orada klima tesisatımız var. Şimdi panjur açamadığımız için çok da karanlık olsun istemiyorum. Net bir şekilde görün. Ve devamında ne var? Şimdi bu odaya bakacağız birazdan. Bu odaya birazdan bakacağız. En son orada bitiririz videoyu. Burada bir çamaşır makinesi için yer yapılmış. Dolap yapılabilir. Müteahhit firma da bunu yapacaktır bence. Ve burada da bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bence kaçırmayın. Bence kaçırmayın. Çok güzel bir rakama alabiliriz.
Şu an arsasının değeri, abartmadan söylüyorum, 1,5 milyon. Çevrede araştırın arkadaşlar. Sorun, soruşturun. İnternet sitelerinden bakabilirsiniz. İstediğiniz emlakçıya sorabilirsiniz. Şu an 500 metrekare bulunduğum konumda arsanın değeri 1,5 milyon. 1,5 milyon. Geniş bir oda, geniş bir balkon. Aynı zamanda o terasın panjurun açılmadığı yerde de böyle bir balkon var. Ön tarafta da öyle bir balkon var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. İmbat Denizi'ne 2 kilometre mesafede. Çevremizde yerleşim yerleri mevcut. Bu tarafı da göster. Burayı da göster. Yani ıssız bir yerde değiliz arkadaşlar. Lüks villalar yapılıyor. Yapılanlar var, satılanlar var. Bence kaçırmak istemeyeceğiniz bir villa. Gerçekten kaçırmak istemeyeceğiniz bir villa. Güzel bir villa arkadaşlar burası. 500 metrekare arsa içerisinde. 500 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa arkadaşlar. Şimdi fiyat konusunu söyledim. Aramanız gerekiyor. Bunun için gerçekten fiyatı söyleyemediğim için ben düzgünüm. Ama önceki fiyatlarını görürsünüz zaten. Güzel bir pazarlığımız var. Satış stratejisi değil arkadaşlar. Satış stratejisi değil. Tamamen sizin için söylediğim bir cümle bu. Aramanız gerçekten sizin hayrınıza olacaktır. Sizin için iyi olacaktır. Evi almak isteyenler için iyi olacaktır. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir villa. 500 metrekare arsamız. Arsayı bir gösterir misin şöyle? Böyle bir bahçe alanı başka hiçbir yerde yok. 500 metrekare arsamız var. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumları eksik etmeyin. Numara sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. Kesinlikle arayın.